Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Son günlerde tüm altın çeşitlerinde çok fazla inişler çıkışlar gözükmüyor. Gram altın, çeyrek altın, yarım altın, tam altın, cumhuriyet altını, atı altın ve ons altında yine durgunluklar devam ediyor. Altının hem hediye hem de yatırım aracı olarak kullanılması altın fiyatlarının sürekli olarak değişmesine neden olmaktadır. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Farklı ülkelerde yaşanan ekonomik krizler o ülkelerin para birimini doğrudan etkilemektedir. Ancak altın piyasası daha küresel bir davranış göstererek uzun vadede büyük olasılıkla kazançlı çıkmanızı sağlamaktadır. Sizler de günlük altın fiyatlarından anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 1257 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 1257 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 2219 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 2283 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 4451 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 4580 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 8876 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 9133 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 9056 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 9193 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Atı altın 9148 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 9381 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 906 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 999 TL'den, 22 ayar bilezik ise 1322 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 1979 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.